Aslında bunun için çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? Tüm engel grupları için profesyonel olarak çözüm üreten bir çatı olmayı hedefledik ve bu noktada bir çatı oluşumu olarak ilerliyoruz. Çünkü tüm engel gruplarının erişilebilirlik ihtiyaçları farklı ve birbirlerine engel oluşturmamalı. Yani tasarım yaparken herkesi düşünmeliyiz ama hiçbiri birbirine de engel oluşturmadan yapmalıyız bu tasarımları. Bu bağlamda ne yapıyoruz mesela erişi olarak? Erişi olarak şunu yapıyoruz. Kullanıcı deneyimlerini ve standartları gözeterek çözümler sunuyoruz. Yani sorunu hiç konuşmuyoruz. Direkt çözüm konuşuyoruz. Ve kurumların engellenen çalışanları ve müşterileri için ortamları, dijital ortam olabilir, fiziksel ortam olabilir, deneyimleri baştan tasarlıyoruz bu ortamlarda. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz, farklı engel grupları için değerlendiriyoruz. Standartları her zaman göz önünde bulunduruyoruz. Standartlara göre, kullanıcı deneyimlerine göre harmanlıyoruz. Yol haritasını çizip restorasyon sürecinde onlarla birlikte oluyoruz aslında. Yani bu üç başlıkta da süreç mentörlükleri veriyoruz aslında. Mühendislerle ve mimarlarla birlikte çalışıyoruz. Peki bunun kimin için yapıyoruz ve dünyada aslında erişilebilirlik kimin için sağlanıyor? Engellenen bireyler nasıl kategorize ediliyor? Dünya Sağlık Örgütü engellenen bireyleri 5'e ayırıyor. İşitsel, kriz geçiren görsel, bilişsel, motor becerileri. Yani 4 ana başlıkta toparlıyor tüm engellenen bireyleri. İşitselin altında sağır birey ve işitme engelli birey var. Bu iki topluluk aslında. Hep sağır, işitme engelli birbiriyle aynı gibi düşünülür. Ama sanılanın aksine aslında farklı iki popülasyon için kullanılır. Sağır bireye doğuştan işitme duyusunu kullanmayan, ana dilleri işaret dili olan insanlar aslında. Yani ana dilleri farklı. Yeni çıkan Coda filmini izlediyseniz orada da biraz bu konuyu açıklıyor aslında. İşitme engelli ise belli bir cihaz ile belli bir desibel alanı duyabilen bir kesim. Yani daha çok okuma yazma oranları daha yüksek ve dudak okuyarak yardımcı ekiplerle iletişim kuruyorlar. Kriz geçirenin altında çok fazla farklı engel grubu var. Otizm, epilepsi bunların başına gelenler. Görsel tarafta az hep şey düşünüyor insanlar. Görme dediğimizde hemen kör bireyler akla geliyor ama bunun haricinde renk körleri az görme de aslında çok yaygın. Özellikle renk kör bireyler erkeklerde çok yoğun.
Ve farkında olmadan yaşıyoruz renkli bireyler aslında. Bilişsel tarafta da çok fazla alt kol var. Otizm, hidrosefali, öğrenme güçlüğü gibi gibi gibi. Bunu hepsi için erişilebilirlik ihtiyaçları ve standartları farklı. O yüzden burayı böyle açıklıyorum. Çünkü tasarım yaparken de her engel grubunun ihtiyacını, yani burada yaşlıları, bebekli anne babaları da gruplayıp aslında tasarımları yaparken düşünmek değerli. Motor becerilerinde de serebral palsi, kas hastalıkları, omurilik gibi gibi, tremor, titreme bozuklukları, Parkinson gibi bir sürü alt kırılım var. Ama motor beceri tarafında daha çok fiziksel düzenlemelere ve çevik düzenlemelere ihtiyaç duyuluyor. Mimarların yakın temas olması gereken bir kitle aslında diye özetleyebilirim. Bir de görsel tarafta aslında. Bugüne kadar birçok işbirliği yaptık. Buraya hızlıca geçiyorum. Ve farklı farklı gruplarda farklı farklı işbirliği yapıyoruz. Yani holdinglerle çalışıyoruz, şirketlerle, festivaller, sanat yerleriyle. Burada da farklı alanlardan mimarlar, mühendisler, sanat tarafı birçok yerden öğrencinin olması çok hoşuma gitti. Yani sizin bütün alanlarınız, dediğiniz alanlarda aslında erişebilirliği göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Ve bu çalışmaları ilerletirken eriş hakkında bir iki tane daha slaytım var. Bu yıl Sabancı'dan bir ödül aldık. Park Yaratan seçildik. 2021 Park Yaratan olduk. Ve aslında bu süreçte sizler gibi öğrencilerin ve destekçilerimizin epey bir emeği var. Öte yandan da Kale grubunun sosyal girişimcilik, ileriye aşama sosyal girişimcilik ödülünü aldık. Yani bu tür ödüller de bizi inanılmaz mutlu ediyor ve şevk dolduruyor.